Direkt başlayabilirsiniz.
Değerli izleyenler, VASKİ Genel Müdürü Sayın Ülker Cem Kaplan Beyefendi ile birlikteyiz. Müdürüm merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkürler. Ee, sel olduğu zamandan itibaren e, bu zamana kadar e, VASKİ ekibi olarak selzedelerin yanındaydınız. Su, su çalışmaları başlattınız, borular döşediniz. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz müdürüm?
Hoş geldiniz tekrar. Şu an Esenyamaç mahallemizdeyiz. Ee, Esenyamaç mahallemiz ve buna bağlı iki mezramızı en çok selden etkilenen e, yerlerdi. Bunun dışında Başkale e, ilçemizin içinde yirmi bir yerleşkemizde içme suyu isale hatlarımız, kaptajlarımız ya su depolarımız muhtelif yerlerde hasarlar oluştu. Ama en çok zarar gören yer burası, evet, on iki dere ve burası. Ee, selin meydana geldiği ilk yirmi dört saat içinde e, bu yerleşkelerin tamamında suyu sağladık. E, geçici de olsa e, yüzeyden bağlantılarımızı yaparak mahallelerimizdeki bütün vatandaşlarımıza içme ve kullanma suyunu ulaştırdık. Elhamdülillah. E, şu anda da kalıcı hatlarımızın döşenmesini yapıyoruz. Başkale ilçesinin tamamını düşündüğünüzde yirmi bir yerleşke dedik. Bunun on tanesinde tamamen işimiz bitti. E, on bir tanesinde Ee, yine dokuz, kalan on birin dokuz tanesinde de e, geçici olarak sular verildi. Ancak Başkale merkezi besleyen İspir Dağı'ndan üç bin sekiz yüz rakımından çıkan İspir Dağı'ndan e, gelen bir isale hattımız vardı. Bu isale hattımız tamamıyla e, Başkale merkeze kadar selle beraber e, kayboldu. E, ve bu kaybolan isale hattımızın yerine yenisini dere yatağından değil de E, sırttan getirebilmek için Büyükşehir Belediyesi e, Fen İşleri Daire Başkanlığımız e, tarafından Fen İşleri Daire Başkanlığımız tarafından dozerle yol açılarak ve yine kurumumuza ait e, iş makinalarıyla kazı yapılarak yaklaşık beş kilometrelik bir hat döşemesi yapıyoruz. O da e, o da e, Başkale merkezde Yeni Mahalle ve Tepebaşı mahallelerini etkileyen bir hattı. O, o mahallelerde de yaklaşık elli haneye sürekli tankerle su vererek e, bu çalışmanın bitişi itibariyle de o mahallelerimizde de kalıcı çözüm oluşturulmuş olacak. E, bunun dışında Başkale merkezde veya Başkale mahallelerinde, mezralarında herhangi bir su sıkıntımız yok. Sadece dün e, meydana gelen selde, dün yine bir sel meydana geldi. Çaldıran mahallemizde bir sıkıntımız vardı. Oraya da geçici olarak sularımızı verdik. Orada da şu anda kalıcı çalışmamız devam ediyor. Ee, teşekkür ediyoruz buralara kadar yorulduğunuzdan dolayı. Geçen Perşembe gününden beridir e, ekibimiz sürekli burada on iki dere mevkisinde. Bütün e, Örenburç mahallesinde, e, Esenyamaç'ta, e, Yavuzlar, ilk selin vurduğu yer Yavuzlar, özellikle çok sıkıntılı olduğumuz bir yerdi. Oğulveren, Esenyamaç, Sallıdere, Yanal, Büklümdere, Bölekli, Ortayol, Ortayazı, Örenkale, Kızılca, e, Albayrak, Saçan, Örencik e, ve şu an devam eden Tepebaşı ve Yeni Mahalle. Yani yaklaşık yirmi bir mahalle, yirmi bir yerleşim biriminde e, bu çalışmalarımızı tamamladık. Elhamdülillah e, buradan e, çalışan arkadaşlarım başta olmak üzere selin meydana ilk e, meydana geldiği ilk andan itibaren bizi yalnız bırakmayan başta Sayın Valimiz olmak üzere e, İçişleri Bakan Yardımcımız e, Sayın Muhterem İnce, Çevre Şehircilik Bakan Yardımcımız, bugün gelen AK Parti Genel Başkan Yardımcımız ve milletvekillerimiz selin meydana geldiği ilk günden beridir bütün resmi kurumları burada ziyaret ederek her türlü ihtiyacımızı, her türlü sıkıntımızı gideriyorlar. Sizlere de burada bizimle beraber olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Değerli vaktinizi ayırdığınız için biz teşekkür ediyoruz müdürüm. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.